Sana hiçbir zarar gelmez oğlum. Gel ne olur gel. Her babanı dinliyorsa gel. Artık dayanamıyorum. Gel, gel ne olur gel. <laughs> Canım yanıyor oğlum. Babanı diyorsa gel. Ne olur. Benim evladım kandırılmış. Benim oğlum da elini çekin. Çekmeyene kadar ben geri dönüş yok benim için. Ben durmayacağım. Sonuna kadar ben dileneceğim, ben durmayacağım. İnşaatlarda çalışarak büyüttürdüm. Yıpranarak büyüttürdüm benim oğlumu. Ne olur. Benim evladımı rahat bırakın. Elini çekin evladımdan. Gönderin evladımı. Başka bir derdimiz yok. Oğlum İstanbul'da çalışıyordu. Boya işi yapıyordu. Boyacılık yapıyordu. Annesi sade vefat etmiş. Annesi bile yok. Yeter. Artık yeter.
Kardeşimin gelmesini istiyoruz. Bütün aileler burada. Biz, biz de bütün aileler gibi buraya geldik. Babamız vefat etti kardeşim. Artık onun da gelmesini istiyoruz buraya. Annem de burada. Yaşlı. Her gün senin için ağlıyor. Kardeşlerim senin için ağlıyor.